Çarpma işleminde tahmin. Çarpma işleminde tahmin yapmak için doğal sayılar A en yakın onluğa yuvarlanır. Bir doğal sayıyı en yakın onluğa yuvarlamak için birler basamağına bakılır. Birler basamağı 0, 1, 2, 3, 4 rakamları ise aşağı onluğa yuvarlanır. Birler basamağı 5, 6, 7, 8, 9 ise yukarı onluğa yuvarlanır. B en yakın yüzlüğe yuvarlanır. Bir doğal sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlamak için birler ve onlar basamağına bakılır. Yani son iki basamağına bakılır. 50'den küçük ise aşağı yüzlüğe, 50 ve 50'den büyük ise yukarı yüzlüğe yuvarlanır. C en yakın binliğe yuvarlanır. Bir doğal sayıyı en yakın binliğe yuvarlamak için birler, onlar ve yüzler basamağına bakılır. Yani son 3 basamağına. Son 3 basamağı eğer 500'den küçükse aşağı binliğe, 500 ve 500'den büyükse yukarı binliğe yuvarlanır. Şurada özelliklerini de okuyalım. A1 en yakın onluğa yuvarlamak için sayının en son basamağı 0, 1, 2, 3, 4 ise sayı aşağı onluğa, 5, 6, 7, 8, 9 ise sayı yukarı onluğa yuvarlanır. A2 en yakın yüzde yuvarlamak için sayının en son iki basamağı 50'den küçük ise sayı aşağı yüzlüğe, 50 ve 50'den büyük ise sayı yukarı yüzlüğe yuvarlanır. En yakın binliğe yuvarlamak için sayının en son 3 basamağı 500'den küçük ise sayı aşağı binliğe, 500 ve 500'den büyük ise sayı yukarı binliğe yuvarlanır. Burada birkaç tane örnek yapalım. Ondan sonra da örnek birden başlayalım konumuzu anlatmaya. Mesela bir sayımız olsun. Bu sayımızı ne yapalım? En yakın onluğa yuvarlayalım. Sayımız 73 olsun. Birler basamağında 3 var. Öyleyse bu sayı aşağı onluk olan 70'e yuvarlanır. Şimdi bir de onu anlatalım. Yukarı onluğu bunun 80'dir. Aşağı onlu da 70'tir. Yani 73 sayısı 80 ile 70 arasında yer alır. Veya sayımız 97 olsun. 97 sayısını ne yapacağız? Birler basamağına bakıyorum. 5'ten büyük, öyleyse yukarı onluğa yuvarlanır. Bu sayı yukarı onluğa yuvarlanırken buraya 9'a 1 ekliyorum. 10 oluyor. Öyleyse burası 100 olacaktır. Mesela 87 olsaydı ne olurdu? Ona bakalım. Yukarı Onluğa yuvarlanacağı için 5'ten büyük çünkü sayımız 7 yani. O zaman ne olacak bu? 90 olacak. Yani 7'nin önündeki sayıya 1 ekliyorum. 9 oluyor. 90 yukarı onluğa yuvarlamak için. Aşağı onluğa yuvarlamak için de herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Sayının kendisini yazıyoruz. Mesela 84 olsaydı bunu aşağı onluğa yuvarlamak için ne yapacaktım? Çünkü birler basamağı 4, doğrudan 80 yazacaktım. Örnek olarak birkaç tane daha yazacağım. 69, 78, 47, 25 veya 26 olsun, 35. Şimdi bu sayıların hepsinin birler basamağına baktığım zaman 5 ve 5'ten büyük sayılar. Yukarı onluk 70, yukarı onluk 80, yukarı onluk 50, yukarı onluk 30, yukarı onluk 40. Ne yaptım? Yukarı onluklara yuvarladım. Çünkü birler basamağı 5, 6, 7, 8, 9, 5 ve 5'ten büyük. Şimdi şöyle deseydik. 70 deseydim, 61 deseydim, 92, 43, 54 deseydim. Mesela bu aşağı onluğa yuvarlanır. 1, 0, 1, 2, 3, 4 rakamlar olduğu zaman aşağı onluğa yuvarlanıyor. Burası 60, 90'a yuvarlanır, 40'a yuvarlanır, 50'ye yuvarlanır. Bunun gibi. Eğer sayımız 100'e yuvarlanacaksa, mesela 245, 326, 418, 937 veya 545. Şimdi bakıyoruz son iki basamaklarına şöyle. Hepsi 50'den küçük. Öyleyse aşağı yüzlüğe yuvarlanır. Burası 200. Burası 300. Burası 400. Burası 900. Ve burası da 500'e yuvarlanır. Veya sayımız 965, 756, 863, 789, 52, 498, 65, 56, 63, 89, 52, 98. Son iki basamağın hepsi nedir? 50 ve 50'den büyüktür. Öyleyse bunu bir üst yüzdeye yuvarlayacağım. Şimdi burası ne olur? Üst yüzlük 1000 olur burası. Burası 800, 900, 800, 400 ve 500 şeklinde üst yüzlüğe yuvarlanır. Eğer binliğe yuvarlayacaksak sayılarımızı bir örnek veriyorum. 2318, 4243, 3457, 5125. Son 3 basamağına bakıyoruz şöyle. Hepsi 500'den küçük. Aşağı binliğe yuvarlıyorum. Burası 2000. Burası 4000. Burası 3000. Burası 5000. Aşağı binliğe yuvarladık. Veya 6705, 7816, 9522, 6759, 8945. Şimdi son 3 basamaklarına bakıyorum. Hepsi 500'den büyük. Öyleyse yukarı binliğe yuvarlanır. Burası 7000. Burası 8000. Burası 10.000. Çünkü önündeki sayıya 9'a 1 eklersem 10 yapar. 3 tane de 0 atarsam 10.000. Burası 7000. Ve burası da 9000'e yuvarlanmış olur. Şimdi yuvarlamayı az çok hatırladık. Birinci sorumuza bakalım. Bunları yapmayacağım. Problemlerimiz var. Onları yapacağım. Matematik öğretmenleri öğrencilere ne yuvarlamayı hatırlatmak ve anlayıp anlamadıklarını kontrol etmek istediği için aşağıdaki sorular sordu. Evet, yuvarlamayı hatırlatmak istiyor ve soru soruyor. 1 diyor, 344 ile 176'yı en yakın onla yuvarlayarak tahmini sonuçlarını yazın diyor. 344 en yakın yuvarlarsak 340, 176, 180 olur. 340 ile 180 ne yapacağız? Çarpacağız. Şimdi gerçek çarpma ve tahmini çarpma arasındaki farkı görüyorsunuz. Yine ikinci sorumuzda da 256 ile 435'i en yakın yüzdeye yuvarlayıp çarp diyor. Hem gerçek çarpmasını yap hem de tahmini çarpmasını yap diyor. Şimdi en yakın yüzdeye 56, üst yüzdeye 300, 435 alt yüzdeye 400 olarak. Yani 300 ile 400'ü ne yapacağız? Çarpacağız. 120.000 yapacak. Veya 5428 çarpı 3547'yi en yakın binliğe çarpı diyor. 428 500'den küçük 5000'e yuvarlandı. 3547 de 547 500'den büyük. Bunu 4000'e yuvarladık. Biri 5000, biri 4000 çarptık. 5000 ile 4000'i 20 milyon yaptı. Burada bir açıklamamız var. Buraya dikkat edelim. Yuvarlama yapılacak basamak büyüdükçe tahmin ile işlem arasındaki fark da büyür. Mesela 10'a yuvarlamayla 100'e yuvarlama ve 1000'e yuvarlama yaptığımız zaman sayılar arasındaki fark ne yapar? Büyür. Buraya dikkat ediyor. Birinci sorumuz, tahminle ilgili birinci sorumuz. Bir hurdacı demir hurdaların kilogramını 109 TL'ye, plastik hurdaların kilogramını 117 TL'ye ve kağıt hurdaların 1 kilogramını 54 TL'ye satıyor. Demir hurdaların ağırlığı 785 kilogram, plastik hurdaların ağırlığı 872 kilogram ve kağıt hurdaların ağırlığı 987 kilogramdır. Hurdacı bu üç malzemenin satışını en yakın onluğa yuvarlayarak yaparsa eline geçen para kaç TL olur? Şimdi birincisi demir hurdaların 1 kilogramı 109 TL'ymiş. Bunu önce ne yapalım? Yuvarlayalım. Hatta şurada yuvarlıyorum. 109 TL'yi en yakın onluğa ne yapar? Bir üst onluğa yuvarlanır. O da 110 yapar. 110 TL yapar. Demir hurdaların ağırlığı 785 kilogram. 785 kilogramı en yakın onluğa yuvarlarsak 790 yapar. 790 ile 110'u ne yapacağım? Çarpacağım. Parasını bulmak için. 1 kere 9 9, 1 kere 7 7. 1 kere 9 9, 1 kere 7 7. Topluyorum burayı. 9, 16 elde var 1, 8, 9, 7, 9, 16 elde var 1, 8, 2, 0 atıyorum. Evet. Parasını bulduk şimdi. 86.900 TL.
Plastik hurdaların 1 kilogramı 117 TL. 117'yi yuvarlarsam birler basamağında 7 var. Bir üst onluğa yuvarlarım. 120 TL yapar bu. Plastik hurdaların ağırlığı 872 kilogram. Bunu da aşağı onluğa yuvarlıyorum. 2 var çünkü. 870. 870 ile 120'yi çarpıyorum. 2 kere 7 14. 2 8 16 17. 87 topluyorum burayı. 4 4 10 yanına 2 0. Bu da TL. 104.400 TL. Şimdi üçüncüsüne gelelim. Kağıt hurdalar 54 TL. Bu da 50 olarak yuvarlanır. Kağıt hurdaların ağırlığı 987 kilogram. Sonunda 7 var. Üst onluğa yuvarlayacağım. 990 kilogram olur. Şimdi 990 ile 50'yi ne yapacağım? Çarpacağım. Normalde 990'ı 100 ile çarpıp 2'ye bölebilirim. 5 kere 9 45. 5 kere 9 45 49. 49.500 TL. Şimdi bunları toplayacağım. 104.400, 86.900 ve 49.500. Toplarsam ne olur? 0, 0, 4, 5 daha 9, 9 daha 18. Elde var 1. 10, 10 daha 20, elde var 2. 10, 14, elde var 1, 2. 240.800. 240.800. İkinci sorumuza bakıyoruz. İkinci soruda da Kızılay yardım çadırı diktirmek için iki çeşit çadırlı kumaş alıyor. Birinci kumaşın metresi 28 TL, ikinci kumaşın metresi 34 TL'dir. Kızılay görevlileri çadır dikimi için birinci kumaştan 2896 metre ve ikinci kumaştan 3698 metre alıyor. Görevliler çadırlı kumaşların paralarının hesabı yapılırken kumaş aldıkları fabrikaya kumaşların uzunluklarını en yakın yüzde yuvarlamalarını söyleyip anlaşırlar. Kızılay çadır dikimi için aldığı iki çeşit kumaş için fabrikaya kaç TL para öder diye bir sorumuz var. Şimdi 3000 birinci kumaştan Şu birinci kumaş, birinci kumaştan 2896 metre. 2896 metre. Bunu ne diyor? En yakın yüzlüğe. 96 ise bu ne yapacağım? Bir üst yüzlüğe yuvarlayacağım. 2900 olacak bu. 2900'ü kaç lirayla çarpacağım? 28 lirayla çarpacağım. Birinci kumaş. 8 kere 9 72. 8 kere 2 16. 7 daha 23. 2 9 18. 2 kere 2 4 5. Burayı toplayalım. 2 1 8. 2 tane de 0 atıyorum. 81.200 TL. Şimdi ikinci kumaşa geliyorum. İkinci kumaş ne kadar? 3698. 3698 metre. 98 bir üst yüzdeye yuvarlanır. 3700. 3700. 3700'ü kaçla çarpacağım? Bakıyorum. 34 TL ile çarpacağım. 4 kere 7 28, 4 kere 3 12 14. 3 kere 7 21, 3 kere 3 9 10 11. Topluyorum burayı. 8, 5, 2, 1. 2 0 atıyorum. 125.800. Şimdi <clears throat> 125.800'ü 81.200 ile topluyorum. 0, 0, 10, elde var 1, 6, 7 olur burası. 10, elde var 1, 2 olur. 207.000 TL, 207.000 TL. Yani Kızılay çadır dikimi için 207.000 TL para ne yapar? Öder. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Üçüncü sorumuzda da bir süt fabrikası satmak için deneme amaçlı iki çeşit peynir üretimi yapmaktadır. Birinci çeşit peynir Mihaliç kelle peyniri ve ikinci çeşit peynir ise Beydağ deri tulum peyniridir. Mihaliç kelle peynirinden 24.569 kilogram. 24.569 kilogram ve Beydağ deri tulum peynirinden 329 kilogram peynir üretiliyor. Mihaliç kelle peynirinin 1 kilogram 35 TL. Şurası 35 ile çarpılacak. Beyda tulum peynirinin 1 kilogramı 46 TL. Bu da 46 ile çarpılacak. Üretilen peynirin ağırlıkları en yakın binliğe yuvarlanarak parası hesaplanmaktadır. Şimdi burada üretilen peynirlerin ağırlıkları en yakın binliğe yuvarlanarak parası hesaplanmaktadır diyor. Yani parayla alakalı değil yuvarlama. Süt fabrikası peynir satışından kaç TL para kazanır diyor. Şimdi bunu en yakın binliğe yuvarlarsam 569, burası 25.000 olur. Bunu 35 ile çarpacağım. Burası 329, burası 14.000 olacak. Bunu da 46 ile çarpacağım. Şimdi çarpıyorum. 5 kere 5 25. 5 kere 2 10. 12. 3 kere 5 15. 3 kere 2 6 7. Topluyorum burayı. 5, 7, 8. 875.000 TL para. 14 ile 46'yı çarpacağım. 6 kere 4 24. 6 kere 1 6 8. 4 kere 4 16. 4 kere 1 4 5. Burayı da topluyorum. 4, 8, 6 da 14, elde var 1. Buraya da 3 0 atarsam TL yapar. Şimdi 875.000 TL ile 644.000 TL'yi topluyorum. 0, 0, 0, 5, 4 daha 9, 7, 4 daha 11, elde var 1, 9, 6 daha 15, 1 milyon 519 bin TL. 1 milyon 519 bin TL. Dördüncü sorumuz. Bir çiftçi 86 dönümlük iki tarlasından birine mısır ve diğerine de pamuk ekimi yapıyor. Hasat zamanı 56.244 kilogram mısır ve 73.616 kilogram pamuk toplanıyor. Mısırın kilogramı 6 TL'den, pamuğun kilogramı 4 TL'den satılıyor. Üretilen mısırların ve pamukların ağırlıkları en yakın yüzde yuvarlanarak parası hesaplanmaktadır. Bu çiftçi yetiştirdiği mısırın ve pamuğun satışından kaç TL para kazanmış olur? Şimdi şöyle yapalım. 56.244 kilogram mısır en yakın En yakın yüzlüğe diyor. 44 56.200 yapar. 73.616 kilogram. 16'da 73.600'e yuvarlanır. Şimdi 56.000'i 200'ü kaçla çarpacağım? Bu mısır. 6 liradan satıyorum mısırı. 6, 2, 12, 6, 6, 36, 37, 6, 5, 30, 33. 2 tane sıfır atarsam 337.200 TL. 73.600 TL'yi 4 liradan satacağım. 4 kere 6 24, 4 kere 3 12, 14, 4 kere 7 28, 30, 28, 29. 2 sıfır atarsam bu da TL. 4 6 24, 4 3 12 14, 4 7 28 29. Şimdi 337.200, 294.400. Toplarsam ne olur bu? Burası 600 olur. 4, 7 daha 11, elde var 1, 13, elde var 1, 5, 6, 631.600 TL. Sevgili öğrenciler, çarpma işleminin tahmini sonuçlarını yaptık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.